Biz şimdi İKSV Salonu sahnesindeyiz.
Evet.
Siz birbirinden önemli grupları, sanatçıları burada ağırladınız. Biz bugün sizi ağırlayacağız burada. <laughs> Ve çok güzel bir etkinliğe ev sahipliği yapacak yine Gezgin Salon.
Evet.
Biraz bahseder misiniz? Hani böyle gerçekten çok önemli grupları getirip ve gençlerle buluşturuyorsunuz ve her zaman taze kalmayı da başarıyorsunuz.
Salon bu pandemiyle beraber bir ara vermeden önce aslında kendi festivalini yapmayı düşünüyordu.
Hı hı.
Biz 2020 senesinde bizim de en büyük destekçimiz olan Artı Bir'le 2020 Haziran ayında bir festival planlıyorduk.
Hı hı.
Pandemi sebebiyle 2022 yazına geldi. Onun öncesinde de biz aslında salonun bu 12. senesi.
Hı hı.
Birçok, yani yüzlerce yabancı grubu ilk defa Türkiye'de ağırladık. Bir sürü yerli gruba ev sahipliği yaptık. Ve bu grupların günden güne büyüdüğünü gördük. Artık bizim mütevazi sahnemize, salonumuza sığmaz oldular.
Hı hı.
Biz de dedik ki biz İKSV gibi bir kurumun, festival yapmayı çok iyi bilen bir kurumun parçasıyız. Neden kendi festivalimize dönüştürmüyoruz? Küçük adımlarla başladık. Gezgin ilk 2010, Gezgin Salon adıyla 2017'de bir konser serisi başladı.
Hı hı.
Her sene birbirinden farklı müzisyenler İstanbul'un şehirli mekanlarında sahne aldılar. En sonunda dedik ki tamam, festivale hazırız. 2020 olarak hedeflenmişti ama 2022 Haziran 25-26 Haziran'da Artı Bir Sunar Gezgin Salon Festivali'ni İstanbul seyircisiyle Parkorman'da buluşturuyoruz.
Hı hı.
Parkorman da bizim için çok güzel bir mekan, çok özel bir mekan. Onların da bu sezonki ilk açılış konseri olacak. O yüzden hep beraber heyecanlıyız.
Oo, çok güzel. <laughs> Dolu dolu müzikli bir yaz. Peki neler olacak, kimler olacak, kaç gün sürecek?
Festivali 2 gün olarak planladık.
Hı hı.
Cumartesi ve pazar günü. Kapıları 2 gibi açıp gece 12'ye kadar müzik devam edecek. İlk Şubat ayında headliner dediğimiz 4 ismimizi açıklamıştık. Moderat, L'Imperatris Cumartesi gününün ana sahnenin son sahipleri. Cigarettes After Sex'e Tamino da pazar günü sahne alacaklar. Açıkladıktan sonra çok güzel bir tepkiyle karşılaştık. Bütün hem salon seyircisinden hem de şehrin geri kalanından. Hani aslında daha önce salona adım atmamış, hatta yani yeni liseyi bitirmiş, üniversite geçme aşamasında bir sürü gencin de hani bizimle ilk tanışması olacak bu festival.
Hı hı.
O yüzden de çok heyecanlıyız. Biz zaten İKSV'nin genç yüzüyüz.
Evet.
Yaş ortalamamız, seyircimizin yaş ortalaması oldukça genç. Onlar da çok uzun süredir böyle bir etkinliğe, İstanbul'da eskiden çok olurdu festivaller.
Hı hı. Özellikle de açık havada çok olurdu.
Evet, açık havada. Onların da ilk defa böyle bir festival kültürüyle tanışmasını da sağlayacağımız için mutluyuz.
Hı hı.
Mayıs başında da bayramdan sonra da tüm programımızı açıkladık.
Hı.
Cumartesi günü Türkiye'de ilk defa sahne alacak iki isim ekledik. Biri Molchat Doma, biri Feng Suave.
Hı hı.
Çok sevdiğimiz yerli isimlerden Palmiyeler günün açılışını yapacak. Ayrıca gene salon sahnesinin ve mekanın seyircilerin çok yakından tanıdığı Ray grubu da gene o gün sahne alacaklardan.
Evet.
26 Haziran Pazar günü de uluslararası isimlerden bu sene salonun sezon açılışını yapan Kit Sebastian var. Kit Sebastian aslında İngiliz bir grup ama solistleri İstanbul'da aslında büyümüş bir Türk.
Hı.
Onlar da hem İngilizce, Fransızca ve Türkçe şarkılar söylüyorlar. En son hatta Sezen Aksu'nun Şinanay'ını coverladılar. Yine salonda çok yer vermeyi çok sevdiğimiz Jacuzzi, Island Man ve Barış Demirel de gene günün ana sahnesinin sahipleri olacaklar. Ayrıca küçük bir DJ sahnemiz de olacak mekanda. Yani Parkorman oldukça büyük bir alan.
Hı hı.
Ana sahne alanı dışında bir de daha ufak bir açık hava alanı olduğu için orayı hem bir pazar hem bir yeme içme hem de gene müziğin susmadığı bir alan olarak planlıyoruz.
İKSV'nin genç yüzüyüz dediniz. Gerçekten de öyle çıkan gruplar ya da biz işte böyle salona geldiğimiz zaman belki de hani o Z kuşağı denilen kuşağı burada görebiliyoruz. Peki onlara program hazırlarken neleri göz önünde bulundurdunuz? Hani hangi müzikler veya işte nasıl takip ettiniz onların neler dinleyeceğini, nasıl bir program hazırladınız onlara?
Salonun da ya da bir festivalin de aslında hazırlığı en az bir sene önceden başlamak durumunda.
Hı hı.
Aynı zamanda hani ben kişisel hayatımda daimi olarak müzik takip ettiğim için hani güncel müzik tarafında kontaklarımıza ve hani bilgimize güvenmekle beraber en sevdiğimiz şey aslında seyircimize de sormak.
Hı hı. Evet.
Bizim her sene salon hesaplarından yaptığımız, yılda 2 kere yaptığımız bir kampanya var. Peçeteye istek diye. Onlara da soruyoruz, kimi görmek istersiniz diye.
Çok güzel.
İlk yaptığımızda bir 10 sene önceydi galiba.
Hı hı.
Böyle biraz fazla büyük isimler salon sahnesi için ya da hani Tabii tabii çok eğlenceli.
Ama çok eğlenceliymiş gerçekten.
Alakasız isimler gelse de sonra baktılar ya biz dikkatle okuyoruz ve mutlaka o listeden bir iki kişiyi programa koyuyoruz.
Hı hı.
Bu her sene herkesin böyle büyük bir şevkle yazdığı ve gönderdiği, ilettiği bir listeye dönüşüyor. Onu da çok seviyoruz.
Hı hı.
En son mesela Artı Bir Sunar Gezgin Salon Festivali'nin ilk biletleri açıldığında gişemizin arkasında arka sokağa kadar kuyruk olmuştu.
Evet.
Orada mesela ben çıkıp bütün seyirciyle tek tek konuştum. Festivalle ilgili yorumları dışında bundan sonra kimi görmek istersiniz diye. Seyirciyle zaten hep birebir mekandayız. Festivalde de öyle olacağız. Onları da mutlaka dinliyoruz.
Evet. Peki sizin hani özellikle istediğiniz çok popüler olması mı salonun, çok popüler isimler gelmesi mi, yoksa salona özel hem salona özel seyirciler gelsin, salona özel müzik türü olsun mu? Nasıl bir isteğiniz var o konuda?
Bizim öncelikli kıstasımız iyi müzik ve iyi canlı performans. Müzik tarzı açıkçası bizim için hani bu olsun bu olmasın gibi bir tarz önceliğimiz yok.
Hı hı.
Herhangi bir tarzdan iyi bir müzisyen, iyi bir sanatçı, iyi bir canlı performansı bu arada sahneye koyabiliyorsa bu bizim için çok önemli. Hep onların peşindeyiz.
Hı hı.
Ayrıca tabii şehirde neredeyse 20 milyonluk bir şehirde aslında uluslararası sanatçı ağırlayan, tabii ki de ekonomik şartlar sebebiyle çok fazla mekan olamıyor.
Hı hı.
Biz 1-2 mekandan biriyiz İstanbul'da. O yüzden genelde daha önce gelmemiş, ilk defa gelecek, İstanbul'u görmemiş seyircinin de onlarla hani konser deneyimi olmamış isimlere de mutlaka yanaşmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi yani hani iyi müzik ve iyi canlı performans olduğu sürece salonun kapıları açık. Tabii ki de salon sahnesine uygun isimler olması gerekiyor. Uygunluktan kastım da çok büyük bir festivallerin headliner dediğimiz gruplarından biri bu sahneye sığmaz artık.
Hı hı.
Yani onu kendi festivalimizde ağırlamamız gerekiyor. Ama hani prodüksiyonu, bütçesi ve hani özellikle hani sahneye sığabilitesi üzerinde de orada bir eleme de oluyor.
Hı hı. Peki şimdi İstanbul Müzik Festivali, Caz Festivali, İKSV bünyesinde. Siz bunlara dahil olmak yerine kendi <laughs> gezgin salon festivalinizi yaptınız. Az önce de bahsettiniz hani artık sığamadığımız için. Peki o diğerleri arasındaki farklılık size ulaşma konusunda ya da yaş olarak size daha genç yaşta dinleyiciler geliyor. Bunu yaparken peki hiç düşündünüz mü biz de onlara dahil olalım diye ya da gerçi zaten hepsi bir aynı bünyede ama.
Şimdi müzik festivali 50 senelik bir festival ve ayrıca hani özellikle yani sahiplendiği tarz klasik müziğe yakın olduğu için o onların uzman olduğu bir konu ve biz onların ilerideki seyircilerini yetiştirmek üzere aslında salonu açmış bulunuyoruz diyebilirim.
Hı hı. Aa, çok güzel.
Caz Festivali ile aslında benzer tarzları hep programda görebilirsiniz. Onların da güncel müzikte ev sahipliği yaptığı işler çokça oluyor. Ama Caz Festivali'nin de artık hani senelerdir oturmuş bir kimliği ve başka bir yapısı olduğu için salon tarafında daha farklı bir yöntemle ilerleyelim dedik.
Hı hı.
Festivali yaparken şehre yayılan 10-15 gün süren çok büyük festivallerimizin haricinde bir de bu hafta sonu Gençlerin beraber vakit geçirebildiği, aynı anda 10-15 bin kişinin beraber olabileceği bir etkinlik tasarladık ki aslında biraz da fark oradan da olsun diye.
Gençlik üzerine herkesin bir düşüncesi var. Ortak düşünce de şu. Mesela işte daha çok sosyal medyada zaman geçiren, dışarıyla bağı olmayan. Şimdi siz onların içerisindesiniz. Hani ben de burada birkaç konsere geldim ve gerçekten hani çok böyle cıvıl cıvıl gençleri gördüm. Biraz kendimi <laughs> yaşlı da hissettim o gençlerin arasında. Sizin deneyiminiz ne? İnsanların anlattığı gibi mi o gençler? Yani hiçbir şeyle ilgilenmiyorlar, sadece sosyal medyayla mı ilgileniyorlar?
Ben buna katılmıyorum. Bu arada her olgun jenerasyon kendinden sonraki jenerasyon için biz böyle değildik, bunlar da böyledir demişliği var.
Hı hı.
Ara ara hani belki benim bile ağzımdan çıkmıştır. Çünkü hani benim büyüdüğüm dönemde cep telefonları galiba ben ortaokulu bitirirken çıkmıştı ki bahsettiğimiz telefonlar hani sadece tuşlardan ibaret telefonlardı.
Hı hı.
İşte hep sosyal medyadalar mı? Evet, sosyal medyayı çok aktif kullanan bir kitle var.
Hı hı.
Bu arada hani şu andaki jenerasyonlar böyle 10 senede bir de değişmiyor.
Hı hı.
Yani ortaokulla lise arasında da büyük fark var.
Evet.
Şimdi Instagram da değil, TikTok diye bir şey girdi hayatımıza. Hani belli bir kısmın, yani benim dahi hani böyle çok anlayamadığım ama hani insanların çokça kullandığı ve yani birbirlerine ulaştığı bir platform.
Hı hı.
Bunu bence çok güzel kullanıyorlar. Dans challenge'ları ve hani orada daimi olarak böyle müzik keşfeden bir kitle de var.
Hı hı.
Hep şeydeler, sosyal medyadalar, dışarıda değiller sorusunda aslında İstanbul'da dışarı çıktığımızda görüyoruz ki her yer genç. Hani bizim ülkemizin de yaş ortalaması oldukça gençtir.
Evet, doğru. Aslında sokakta daha çok gençler var.
Öyle. Keşke daha da fazla olabilseler ama hani bir taraftan da o jenerasyonlara onlarla ilgili bir genelleme yaparken kendimize şunu da sormamız lazım.
Hı hı.
Ne kadar etkinlik yapıyoruz ki, ne kadar ulaşılabilir etkinlik yapıyoruz ki bu gençler hani çıksın, hani sosyal medyadan kafayı kaldırıp bir konsere, bir tiyatroya, bir müzeye gitsin.
Hı hı hı. Tabii.
Sonuçta bunların hepsi aslında bir bütçe. Bütçelerin günden güne arttığı bir dünyada hani onlar da gidebildikleri kadar gidiyorlar. Ama ben açıkçası yeni nesil, yani hani şu anda işte Z'den Millennial'a geçtik, şimdi bambaşka bir kuşak deniliyor.
Hı hı hı.
Sürekli de isimleri değişiyor. Ben onları oldukça aktif ve fazlasıyla dışarıda, fazlasıyla ilgili görüyorum.
Çok teşekkür ederim yayınımıza katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ederim.
Böyle dolu dolu müzik günlerimiz olsun. Çok teşekkürler.
Teşekkürler.